Tunalar Fiat Ordu bayisi olarak sizlere Egea ailesinin en üst donanım seviyesine sahip versiyonu olan Egea Cross Limited 1.6 dizel otomatik modelini gururla sunuyoruz. Cross serisinin en donanımlı versiyonu olan Limited, hem şehir yaşamına hem de macera dolu yolculuklara şık bir uyum sağlıyor. 1.6 litrelik dizel motoru ve otomatik şanzımanıyla güçlü bir performans sunarken yakıt tasarrufu ve sürüş konforunu da bir arada sağlıyor. Dış tasarımında 17 inç özel çizgi tasarım alaşım jantlar, tavan rayları ve ön ızgaradaki dağ figürü sayesinde aracın özgün karakteri öne çıkıyor. Özel Limited logosu da bu versiyonun farkını ortaya koyuyor. İç mekanda ise konfor ve şıklık ön planda. Kahverengi eco-leather koltuklar ve kapı panelleri, arka kolçak, ısıtmalı ön koltuklar ve sürücü özel elektrikli bel desteği yolculukları keyfe dönüştürüyor. Ayrıca kör nokta uyarı sistemi ve ön park sensörleri gibi gelişmiş güvenlik teknolojileriyle sürüşleriniz artık çok daha güvenli. Egea Cross Limited 1.6 dizel otomatik tasarımı, teknolojisi ve donanımıyla Fiat'ın kompakt SUV anlayışını en üst seviyede temsil ediyor. Tunalar Fiat Ordu bayisi olarak sizleri de showroom'umuza bekliyoruz. Gelin Egea Cross Limited ile tanışın. Farkı yerinde görün. Ayrıcalıklı sürüşün deneyimini keşfedin. Hoşça kalın.